Merhaba dostlar. Bugün size hukukta önemli bir kavram olduğunu düşündüğüm nüfuz ticaretinden bahsetmek istiyorum. Hazreti Ömer döneminde e, kıtlık yıllarıydı. Hazreti Ömer sık sık e, denetliyordu. Yine Medine'nin dışına çıktı. Gezerken develerini otlatan bir çoban gördü. Develeri süzdü. Eyvah dedi e, ve deve çobanını çağırarak sordu. Şu deve kimin dedi. E, o Abdullah bin Ömer'in devesi dedi. Döndü makamına ve Abdullah bin Ömer'i çağırttırdı ve sordu. Dedi ki oğlum senin e, deven e, miktarı ne kadar? E, piyasa miktarının biraz üzerinde çıktı. Dedi ki Hazreti Ömer, o dedi deveyi satacaksın. O piyasa miktarının üzerindeki farkı Beytülmal'a e, bağış yapacaksın. Kalanla yeni bir deve alabilirsin veya farklı bir şekilde harcayabilirsin dedi. E, Abdullah bin Ömer dedi ki baba niye şimdi devemi satıyorum, işte bir miktar bağışta bulunmak durumundayım falan. Hazreti Ömer şöyle dedi, oğlum sen dedi nüfuz ticareti yapmışsın. E, bu zor şartlarda e, çoban senin deveye biraz torpil geçmiş. E, nerede yeşillik var oraya sürmüş. Belli ki farklı davranmış. Onun için sen de biliyorsun ki dedi şey farklı. Yani diğer develerden biraz daha seninki semiz, biraz daha kilolu, biraz daha durumu iyi. Ve bunun sebebi dedi nüfuz ticareti. Yani sen burada direkt bir katkın olmasa da halifenin oğlu diye sana böyle bir ayrımcılık yapılmış, böyle bir imtiyaz tanınmış. E, bu imtiyazın farkı olarak o e, aradaki piyasa farkından doğan farkı Beytülmal'a bağış yapman lazım. Yoksa olan paran da helal paran da haram olur dedi. Ve e, sert bir şekilde oğlunun mutlaka bunu yapması gerektiğini e, söyledi. Abdullah bin Ömer de yaptı. Bu Almanya'da ve birçok ülkede nüfuz ticaret anlamında Hazreti Ömer'in yaptığı bu uygulama okutulur. Onun için adalet çok önemlidir. Hani adalet kıldan incedir dediğimiz olay. E, bu anlamda nüfuz ticaretinin kendi hayatımıza tatbik konusunda da önemli olduğunu düşünüyorum. Videoları beğeniyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.